Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir dakikada mini kahvaltı hazırlayacağız. Malzemelerimiz zeytin, peynir, her çeşit peynir olabilir, süt, biber, muz, domates, lor peynir, o olmasa da olur. Arkadaşlar e, salatalık da koyabilirsiniz. Ben koymayacağım. Ve kahvaltı tabağımız ve bir tane bardak. İlk olarak birazcık zeytin. beş tane zeytin yeterli. Şimdi peynir çeşitlerimizden koyacağız. Her türlü peynir çeşidi olabilir. Ben tulum peynir kullanacağım. beş tane peynir yeterli olacak. Birazcık lor. Bu kadar lor yeterli. Şimdi ise biber, domat-, biber ve domateslerimizi doğruyoruz. Şimdi ise muzumuzu doğruyoruz. Şimdi ise sütümüzü dolduruyoruz. Ve hazır. Evet, evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı e, unutmayın. Görüşürüz. Bye.